Ya haykırma boşuna.
Bugün Dünya Hayvanları Koruma Günü. Siirt Belediyesi olarak yine alanlardayız. Ee, bugün de hayvansever arkadaşlarımızla birlikte Siirt'in e, belirli bir noktalarında besleme odakları hazırladığımız besleme odaklarında besleme yapıyoruz. Ee, bugüne ait olan bir şey değil, her gün yaptığımız bir çalışma. Bütün sokak hayvanlarımızı besliyoruz. Biz bir kap bir su projesiyle birlikte her gün Siirt'in her noktasında besleme yapıyoruz.
Ee, ekip arkadaşlarımızla birlikte bugün dört Ekim nedeniyle Siirt Grace Caddesi'nde besleme yaptık. Ee, belediye bakım, e, bakım evi veterinerimiz de bize eşlik etti. Ee, sokakta yaralı veya hasta e, kedi, köpek varsa onların ilk yardımını yaptık.
Islanınca şey.